İki oğlunuz değil, üç tane ergen oğlunuz var. İki tanesi büyüyecek ve inşallah yetişkin olacak. Ama biri hiçbir zaman büyümeyecek. Evet, eşinizden bahsediyorum. Sizin de anlayacağınız üzere. Şu soruyu sormanız gerekiyor kendinize. İki tane ergen çocuk size niçin verildi? Onları yetiştirmeniz, hayata hazırlamanız, büyütüp yetişkin bir birey yapmanız için. Peki üçüncü ergen size niye verildi? Ha? Neden o ergene bakıcı olarak, değil mi? Ebeveyn olarak siz seçildiniz? Hangi özelliklerinizden dolayı kader gel bakalım buraya. Burada anasının babasının büyütemediği bir ergen var. Seni ona bakıcı seçiyorum dedi. Ve ne yaparsanız bu bakıcılıktan kurtulabilirsiniz. Bu soruları bir sorun bakalım kendinize.